Kadınların cehenneme girmesinin ve ekseriyetinin cehennemlik olmasının sebebi iki şey olarak Buhari sahih hadiste zikrediyor. Ne buyurdu? Tasaddakne velev min huliyyikünne fe inni raytükünne ekser ehlin nar. Çok sadaka verin ey kadınlar. Paranız yoksa altınınızdan, zinetinizden, küpenizden, takınızdan bir şeyler verin. Çünkü ben sizin ekseriyetinizi cehennemlik olarak gördüm. Kadınlardan biri dedi ki, ya Resulallah dedi, niye böyle oldu? İyi ki sormuş. O da sahabe annelerimizden biri. İyi ki sormuş. Mesele çıksın meydana. Buyurdu ki, yüksirnel lâne ve yekfurnel aşire. Çok lanet ve beddua yaparlar. Bir de geçime nankörlük ederler. Kocasına kadar uğraşsa dilin sevmez ama senden de hiçbir hayır görmedim de. Onlardan birine çok iyilik etsen, yıllarca baksan etsen, sonra senden istemediği bir şey görse, مَا رَأَيْتُ مِنْكَ hayran kattu, senden asla hiçbir hayır görmedim de. Maalesef bunların, yani namaz kılanları da böyle bir durumlar var.